Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar size sürprizim var arkadaşlar, göstermeyeceğim. Tabii ki de arkadaşlar bu oyunu oynayacağız. Bir yıldır videosunu çekmiyorum arkadaşlar ve ben bu oyunu dokuz aydır oynamıyorum arkadaşlar ve bir yıldır da videosunu çekmiyorum arkadaşlar. Bakalım videolarını. Videoları hangi aylarda çekilmiş? Hemen bir bakalım. Zaten Kemal Yaman Game'de ben bu tablette aboneyim. E, Roblox T V değil. Ha bu. Şimdi arkadaşlar. Bakalım. Bakalım o Bakalım o Dayıçarı videolarını. Dayıçarı oyunu videolarını. Vay arkadaşlar. Bakın. En eski Dayıçarı videosu bu sanırım. Neyse bir bakalım.
Arkadaşlar. Arkadaşlar ve
Burada da arkadaşlar Kemal'in ve annemin sesi çıkıyor. Bakalım hangi tarihte çekilmiş. Bir arkadaşlar bu video bir yıl önce çekilmiş. Hangi tarihte çekilmiş? iki bin yirmi bir kaç Temmuz yazıyor? iki bin yirmi bir on altı Temmuz. O zaman iki yıl önce olması gerekmiyor muydu? He ona iki bin yirmi üç on altı Temmuz'da sanırım iki yıl önce olacak. Başlığa da ne koydum okuyun. Bebek bakım dayıcı oyunu ile Roblox. Bu başlığı kim koydu? Kemal koymuş olabilir. Like atıyorum ben bunu. Çok eski. O zamanlarda ben tatildeydim. Her neyse şimdi oyunumuza girelim. Oyun burada arkadaşlar oyuna girmeyeli bayağı değişmiştir. Hani her neyse arkadaşlar abartmadan oyuna gireceğim. Arkadaşlar oyunda nasıl bir şey olduğunu göstermiyorum arkadaşlar. Sürpriz. Çok iyi güncellemeler geldi. Ve oyuna girmeyeli de bayağı değişmiş. Bakın. Bakın arkadaşlar yeni park gelmiş. Ondan sonra böyle tırmanma yeri gelmiş. Daha neler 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 arkadaşlar. dokuz ayda dokuz ayda beklediğim şey geldi. Ne olsam acaba? Ee, o videoda hep büyük oluyordum. Bu sefer bebek olalım arkadaşlar. Bu arada çocuk da gelmişti her neyse. Ben çocuğu bir kez denedim. Karakterim böyle olsun.
Vay arkadaşlar, oyuna girmeyeli bayağı değişmiş. Vay arkadaşlar, ben buradan oyuncak alabiliyor muyum? Ana. Arkadaşlar bayağı değişmiş oyun he. Al diyor. Bakalım kalkan. Aa, iki yüz Robux ama neden böyle yapıyorsunuz? Her neyse. Biz de maymuncu alırız. Oyna. Çok tatlı arkadaşlar. Yuh arkadaşlar, bebek yürüyor. O ne? Dur, dur arkadaşlar, o ne, bir dakika. Aa, araba. Oturacağım ben. Umarım beni satmaz babam. Ye, artık babam oldu. Selam, bundan sonra ben senin babanım ama terk edebilirim. Yok. Yok baba, beni terk et, terk etmezsin sen. Belki terk ederim, Allah Allah. Tamam, mantıklı. Baba. Efendim oğlum. Burada oyuncak var mı? Var var sen. Var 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 sen oyna. Tamamdır baba. İstediğini alabilirsin. C E. Aa, ben bunu öldür öldüreceğim. Hadi. Hadi. Aa oğlum, sende de mi kılıç var? Evet baba, bende de kılıç var. Bak. Bak. Bak ne kadar tatlı. Bak hayvancıyı gördün mü, ne kadar tatlı. Evet baba, çok tatlı. Şimdi televizyon izlemek. Şimdi sen televizyon izlemek ister misin? Tabii ki de isterim baba. Tamam da ama televizyon izlemeden önce sana böyle yapmak istiyorum. Tamam. Burada oğlum senin uyumaz. Burada oğlum uy uyuman lazım. Ama baba, benim uykum yok. Ben ben ee, gideceğim. Ben televizyon izleyeceğim baba. Oğlum olmaz oğlum. Oğlum olmaz. Oğlum olmaz olmaz. Yemek yiyeceksin. Ama ya baba. Oğlum, oğlum baba ne diyorsa o. Bak. Ama baba, ben televizyon izlemek istiyorum.
Of. Ben ineceğim. Of. Of ya, hadi gel. Tamam baba. Arkadaşlar kamerayı böyle yapsam aa olmuyor. Ha böyle yapsaydım çok güzel olurdu. Kamera zorlanmazdım. Aa oyun alanı. Bak oyun alanına götürdüm seni. Nasıl, beğendin mi? Çok güzel burası baba. Götürdüğün için çok teşekkür ederim. Bir şey. Bir şey değil. Arkadaşlar babam beni oyun alanına götürdü. Burada sen YouTuber mısın? Evet YouTuber'ım. Sen sen bu yaşta YouTuber oldun mu? Evet ben bu yaşta YouTuber oldum. Neredesin? Burada. Buradayım. Peki sen ka Peki sen kaç yaşında YouTuber oldun? Ee, annem beni yeni doğurttuğunda. Oha. Peki Kemal Yaman Game'i izliyor musun? Evet izliyorum. Zaten benim en sevdiğim kanalı ve ve o benim kanalımdı. Vay. Vay. Vay be. Ben kamerayı böyle yapacağım. Arkadaşlar. Arkadaşlar ben kamerayı böyle yapacağım. Ama ben yemek istiyorum. Karnım acıktı benim. Ha, tuvaletim gelmiş. Bu arada arkadaşlar bu video bu kadar olsun. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Görüşürüz arkadaşlar. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.